Bilirim. Kedileri Türkler biriktirmek Halama gittim, dedim ki hala dedim sakın beni
Çocuklar şimdi dünyanın çevrim, yani dünyanın şeklini konuşacağız.
Kedileri var orada.
Bazı insanlar bu dünyanın şeklini e, kare sanan, üçgen sanan olmuş.
Evet halacığım. Adında bir kedimiz var. Halacığım nereden geldiniz? Adana'dan ama ben Mersin'de yaşıyorum. Geldim. Evet,
Sonrasında bu dünyanın şekline bakmaya, bakmaya karar vermişler.
Aa, kime Karadenizli.
Kamera falan icat edilmiş falan.
Kızınız
Oradan uzayda uzaya çekim yapmışlar falan.
Bu arada benim on on beş tane torunum var elimizde öpen.
İşte öyle öğrenilmiş fotoğraflarla.
Evli bir torunum var. Onun da bir oğlu var. Ahmet'imiz var.
Zil çaldı. Hadi çıkın.
Çocuğunuz var. Evet, bir çocuğum var. Üç yaşında. Oğlumdan dört tane. Fazla sekiz tane. Büyük çocuğunuz kaç yaşında? Kızım kırk üç yaşında ve bir tane torunu mu var? Evet, bir tane altı. Kızının torunu var öyle mi? Evet. Gitti gittiğinden beri çok konuşuldu.
Dönüştüm.
Bu makarna mevzusunda çok konuşuldu.
Kelebek oldum. Yaptım. Bunu yaptım.
Öğretmen.
Evet.
Çünkü içim neyse dışımda odur benim. Ben onlar gibi oynamıyorum.
Huhu.
Kaç yıl, pardon, aydır yemek yapıyorsunuz?
Şimdi dünyanın ruhu olacağım.
Ay, e, işten ayrıldığımdan beri yedi aydır. Onda bir yemek yaptığını duyduk.
Hmm.
Eşinin adı ne?
Hmm.
Ay, hep Celal Bey mi yemek yapıyordu? Yemekleri
Neyse dışarı çıkayım. Çocuklara görmüyorum.
Kendine güvenmeden
Hmm. Arkadaşlar bakın öğretmen bir şeyler çeviriyor. Bakayım.
Anneniz yağlı mı? Evet. Ana yemek patlıcan olur mu?
Sessiz olun. Bizi görmesin.
Annen başarır mı? Ne dersin?
Vay be. Kelebek olmuş öğretmen.
Artık markete gidelim mi?
Evet. Ben de bakacağım, ben de. Ses çıkartma Mia. Tamam. Ama sana sesi yor dedim.
Hadi gidelim. Koş Yeliz, koş.
Ya bir şeyler oluyor. Şimdi görecek bizi senin yüzünden Mia.
Alakası
Ya ben ne yaptım? Hı, küstüm gidiyorum.
Yeliz Hanım. Hayır.
Çok da umurumda.
Genel anlamda menüye baktığımda her Türk ailesinin kendi ailesi için Basit ve yani makarna
Hı. Çocuklar ne yapıyorsunuz burada? Beni mi izlediniz siz?
tarhanayla başlangıç yapmak. Ne demek? Ne demek bu neyin kafası ya? Yoğurtlu tarhana çorbası bu sıcak yaz gününde asla olmaması.
Ha. Öğretmenim çok özür dileriz. Sadece merak etmiştik.
Başardım. Merhaba, Şamar. Şamdali ağabey
Siz böyle olacaksınız, hiçbir şey öğrenemezsiniz.
Önce benim kalkmam lazım.
Gizli gizli iş çevir.
Neler alıyorsun görelim.
Pardon. Gizli gizli iş mi çeviriyorsunuz? Gerçekten de çok ayıp.
Öğrenmez mi?
İstiyorsan Ali abiye söyleyelim.
Evet, hemen söylüyorum.
Cezalısınız. Miya sen ne yapıyorsun? Ben yokum, ben yokum, ben yokum.
Hı?
Neyse Miya bakmıyormuş zaten. Öğretmenim o da bak. Siz konuşmayın. Ama öğretmenim.
Mısır.
Öğretmenim. Özür dileriz. Gerçekten özür dileriz.
Yani
Ben anlamam. Cezalısınız. Teneffüs yok. Tamam öğretmenim.
Salatanın adı ne? Roka. Bir daha söyle.
Bu arada kimseye söylemeyin.
Ee, Rokanın ne olması lazım.
Aramızda kalacak. Tamam öğretmenim. Tamam öğretmenim.
Ay, öyle mi?
Bir daha duymayayım böyle yaptığınızı. Veya görmeyeyim. Her neyse yapmayın, yapmayın işte. Çok kötü bir şey. Tamam öğretmenim yapmayız. Hep senin yüzünden yakalandık. Sen hala konuşuyor musun? Arkadaşına suç atıyor. Senin de suçun vardır kesin onun kadar. Allah Allah. Bir de arkadaşına suç atıyor. Küstüm. Ben de sana küstüm. Ana sınıfı sanki. Öğretmenim ben geleceğim. Ha sen otur, sen otur. Otursanıza, otursan. <sighs> Gidip oynamayacak mısınız? Oyn Yakalayamazsınız ki, yakalayamazsınız ki. Yakalarız, yakalarız. Hatta ışınlanırız. Okulda sihir yapmak yasak ama. Bana ne, yakalayacağız.
Makinenin lambasını niye yakmıyor?
Yakalayamazsın, yakalayamazsın.
He?
Ama ben çok yavaşım.
Şuraya.
Efendim?
Makinenin lambasını niye yakmıyor?
Bilmiyorum. Yanlışlıkla olmuştu.
He?
Yanlışlıkla olmuştu.
Anladım. En son duydum yine yakmışsın.
Geleceğim, ben geleceğim. Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Hayır, ben yakaladım. Ay takıldım, pardon. Ah, yoruldum ben. Miya nerede? Bilmiyorum. Ya. Miya neredesin? Miya? Miya şaka yapmıyorsun değil mi? Miya. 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 Miya şaka yapma. Miya. Miya neredesin? Miya. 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 Onu bulamayacağız galiba. Hep bizim yüzümüzden. Kendini suçlama. İkimizin de suçu var çünkü. Sen üzülme, onu bulacağız.
Hı.
Saklanmaya bırakıyor.
Mia neredesin?
Gidiyor.
Buradayım.
O kadar malzeme
Buradayım. Sesi duydun mu? Yanlış duyuyor olamam. Ben de duydum çünkü.
Mabette
Çok garipti. Mia'nın sesine benziyordu. Evet ama Mia'nın sesi olamaz.
Şimdi ne yapıyorum?
Kesinlikle.
Gel sana yardım edeyim.
Çok ürkütücü bir olay. Mia olamaz o. Evet çünkü Mia'nın sesi gayet tatlı. Buradayım. Bak hala için giyiyor. Evet. Ama bu kadar yakından gelmesi imkansız. Hem Mia'nın sesi o kadar uzaktan gelemez ki. Kesinlikle biri bize şaka yapıyor. Evet, şakadır. Öğretmene söylemeliyiz. Bence de.
Masada ellerini almaya başlıyor. Orada da
Gelin buraya. Korkuyorum. Ben de.